NFL'in en iyi tight end'lerinden biri olarak gösterilen George Kittle kontratını aldı. 5 yıl 75 milyon dolarlık bir kontrat uzatma San Francisco 49ers'ta. 40 milyonu sakatlanırsa garanti, 30 milyonu da imza anında garanti. Böylece de
Ama o sakatlanırsa garanti olayı daha önce var mıydı ya?
ya bu şey çok karıştırdı.
Ben hiç dikkat etmemişim. Bana çok garip geldi bu çünkü.
Patrick Mahomes'la beraber bu iş çok karıştı biliyorsun. Patrick Mahomes'un da kontratının aslında sakatlandığı anda 140 milyonu garanti yaptılar ya. Yani bu son senelerde gelmeye başlayan bir olay. Baktığında 400 milyon dolara garanti aslında Patrick Mahomes'un kontratının ama sakatlanırsa sadece 140 milyonu garanti, zavallı Patrick falan. <laughs> Yani şey burada da böyle bir şey yaptılar. Yani birazcık tabii bu şey oluyor. Yeni takımın lehine bir şey oluyor. Eskiden sakatlandığında da garantisi, pardon, yani kötü oynadığında da garantisi daha yüksekti. Şimdi kötü oynarsa sadece 30 milyon vermiş olacaklar.
Ne çektiniz be NFL oyuncuları.
Ya değil mi?
Şu sakatlık ve maaş denince aklıma benim nedense hep Allan Houston geliyor. New York Knicks'in vardı ya şutörü.
New York Knicks'ta değil mi? <laughs> Aynen.
O böyle kariyerinin son yıllarında hep sakat ve para kazanarak geçirdi ya. Bunu çok hani hiç aklımdan çıkartamıyorum.
NBA'de çok örneği var ya. Timofey Mozgov'u bilirsin, hani bu 2-5 sene önce şey oldu ya.
Hı hı.
Bir salary cap arttığında kontratı almıştı eleman.
Evet.
Abi adam 3 senedir oynamıyor. Tamam mı? Hala almaya devam ediyor kontratı. Herif kontratı Lakers'tan aldı yanlış hatırlamıyorsam. Gitti Brooklyn Nets'e falan takaslar oldu etti. Döndü dolaştı, o kontrat Orlando Magic'e girdi. <laughs> Tamam mı? Herif daha oynamıyor ki Orlando'da.
Orlando'ya da gittim ya. Ben onu
Salary cap'te duruyor ama kontratı yani. Ne bir şey yapabiliyor.
şey gibi bu. Cenk Akyol'un bir ara durmadan takaslanan bir <laughs> NBA hakkı vardı ya.
Yani normalde NBA'de hep görüyorsun işte Keith Van Horn'un falan da vardı da yani ben Orlando Magic takip ettiğim için <laughs> NBA'de uyuz oluyorum abi o kontratın orada olmasına. Lan dönüp dolaşıp nasıl girdi bu kadar kötü bir.
Bunların dediğini dinlemeyin arkadaşlar. Siz yine beni dinleyin.
Evet, Hilmi Çeltikçioğlu olmayınca kayıtta teknik aksaklıklar oluyor. Çok fazla NBA konuşunca alet durdurdu. Sonra biz bir daha çektik. Bu sefer benim telefon çaldı falan. O yüzden tekrar Kittle'a ne diyorsun?
<laughs> Yani bir tight end'in bu kadar yüksek bir maaş alması aslında biraz şaşırtıcı bir şey olsa da Kittle dediğimiz adam da normal bir tight end değil. Yani bana kalırsa sonuna kadar hak edilmiş bir kontrat. Ama işte bunun San Francisco 49ers'a nasıl bir dönüşü olur, onu tartışmak lazım bence. Bu noktadan baktığımda da bana kalırsa yani bu tarz bir tight end'e bu tarz kontrat verebilecek en uygun takımlardan birisiydi San Francisco. Çünkü baktığımız zaman çok elle tutulur bir wide receiver'ları yok ki olanlar da zaten çaylak kontratında hepsi.
İşte bir Deebo Samuel var. O da sakatlandı zaten.
O da ikinci sezonuna giriyor zaten. O da çaylak. Yani demek istediğim şu. Hem çok büyük bir yıldız receiver yok hem de çok büyük bir para bağladığınız bir receiver yok. Yani bu demek oluyor ki tight end'e bir receiver parası verme imkanınız var. Öte yandan şu San Francisco için sıkıntı olabilir ileride. Yani running back pozisyonunda çok hani gereğinden fazla bir kontrat ağırlığı var bence.
Hı.
Yani Kyle Juszczyk tamam, çok iyi bir fullback ama yani bir fullback bence o kadar para kazanmamalı. Yani tam kazansın insan <laughs> olarak, ona bir şey demiyorum da hani aynılarını yapabilecek daha ucuz adam bulabilirsiniz. Mesela Jerick McKinnon, hatırlıyor musun bilmiyorum. 2 senedir top oynamıyor çünkü.
Evet.
Bu adam hala San Francisco'nun kadrosunda ve hala 2 milyon küsur para kazanıyor. Yani bunlar hep salary cap'te bir noktadan sonra külfet oluşturmaya başlayacak.
Yani Jerick McKinnon'ki tabii çok böyle ekstra adamı kesemiyorsun. 2 sezon, 2 yıldır off season'da gittiği için. Değil mi? Geldiğinden beri yok yani, sakat adam.
Evet, hiç, hiç oynamadı. Hep sakat.
Yani ve ikisinde de off season'da gitti. Yani iki defa üst üste sakatlandı.
Yani demek istediğim hani Kittle'ın çok hani en azından şu aşamada tartışılacak bir durum yok takım açısından.
Hı.
Ve daha farklı yerlerden 49ers'ın salary cap'ini tartışabiliriz.
Yani bence Kittle zaten hücumun en önemli oyuncusu 49ers adına. Running back'te bir
Tabii canım, hem koşu oyununun hem pas oyununun odak noktası yani.
Aynen. Ki running back'leri adamların sürekli değişiyor ve Kittle hem blok açısından hem pas yakalama açısından. Yani ligin adam son yani geçen seneye baktığında ligin en iyi iki tight end'inden biriydi. Kelce ve Kittle. Son 2 senede.
Evet.
Yani muhteşem bir çıkış yakalamıştı ya bu Garoppolo ilk geldiğinde. Yani sonra Garoppolo'suz da devam etti o çıkış, Garoppolo sakatlanınca vesaire. Bence yani aldığı parayı sonuna kadar hak ediyor.
Daha bile fazla yani daha bile fazla verilebilirdi.
Kesinlikle.
O da sırf tight end olmasından ötürü 15'e kaldı diye düşünüyorum. Yani
Evet, o biraz pozisyon sınırlandırmasından dolayı bence de.
Amari Cooper'ı mı takımında görmek istersin, tamam mı? Kittle'ı mı? Baktığında. Pas hücumu yapacaksın.
Yani takımıma göre değişir.
Sıfırdan takım kuruyorsun işte. Kittle'ı görmek istersin herhalde diye düşünüyorum.
Yani şimdi Kittle dediğin gibi biraz ekstra bir oyuncu. Çünkü sadece koşu hücumunda değil, pardon, pas hücumunda değil, koşu hücumunda da çok etkili olabilen bir oyuncu. Ki zaten modern NFL'de tight endlerin ne kadar önemli bir satranç taşı olduğunu da biliyoruz.
Evet.
O açıdan da yani Kittle biraz daha değerli.
Yani ve de işte baktığında işte Amari Cooper'ı o yüzden söyledim. 20 milyon alıyor Amari Cooper. Kittle'la ilgili tek ilginç şey şu oldu bence. Bu haber ilk çıktığında 6 yıllık 94.8 milyon dolar diye çıktı. Sonra Kittle da Twitter'dan "İnternette okuduğunuz her şeye inanmayın" diye böyle bir ne yazdı?
<laughs> Öyle o tweet'i görünce şey zannettim, değil mi? Daha mı fazla alacak acaba?
Değil mi? Çok daha yükseğe mi alacak falan filan diye düşündüm. Daha kısa süreli aşağı yukarı aynı yıllık ortalamayı aldı ama yani herhalde şey bekliyor yani mesela 31 yaşında Kittle'ın aynı şekilde gerçi oynayabilir bilmiyorum da daha garanti alabilirdi kendisine. 5 sene sonra bu 5 sene sonra 5 senelik bir kontrat almaz diye düşünüyorum yani çünkü.
Evet. Bu arada yani bence de. Bu arada yayınımızı bir son dakika haberiyle devam edelim. <laughs> Tight end demişken şu an bir bildirim geldi de Travis Kelce de Chiefs'le yeni bir sözleşme üzerinde anlaşmış ama daha rakamlar belli değil.
Hı. Evet, ben de onu görmüştüm.
Ne diyorsun?
100 milyon dolar falan diyordu. Zaten Chiefs saçıyor paraları biliyorsun.
Abi Chiefs'te nereden bu kadar bu paraya?
<laughs> Yani Mahomes'un ki biliyorsun şey ya büyük kumar ya yani salary cap artacak diye.
Mahomes yeni uzattı.
Çünkü Mahomes ilk yıllarda o kadar almayacak.
Hill'in kontratı da geçen sene falan da herhalde, değil mi?
Aynen. İşte dengede tutan ama bu Mahomes'un önümüzdeki yıllarda öyle hani şey yapmaması.
Yani tabii daha çaylak kontratının üzerine sayılacak o kontrat.
İşte aynen yani bu gelirse önümüzdeki seneye işte 5 sayılacak. Sonra 25, sonra 31, sonra işte 42 açtım şimdi. Sonra 40 zaten 2025'ten sonra <laughs> Mahomes yani 2027'de 60 milyon dolar Mahomes'a gidecek. Yani düşün, 5 yıllık alsa Kelce kontratı yine 2027'de <laughs> Mahomes'la beraber tutulmuyor takımda. Değişik işler yapıyor 49ers.
Evet. Yani bir Rams tarzı bir rebuilding görür müyüz diyorsun birkaç sene?
Ya umarım görmeyiz. Çünkü Rams'in rebuilding'i benim hayatımda gördüğüm en gereksiz. Yani bir Rams'in rebuilding'i bir de Jacksonville'in <laughs> rebuilding'ini anlamış değilim yani. Yani o kadar uğraşmışsın, yapılanmışsın, yapılanmışsın, gidiyorsun bir kötü sene sonra, kötü sezon sonrası takımı dağıtıyorsun.
Abi Rams biraz